Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalına hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, 7. sınıf öğrencilerimizin hem bursluluk sınavına çalışma yapmak hem de genel anlamda 7. sınıf konularını tekrarlamak için çok güzel olduğunu düşündüğüm soruların video çözümüyle karşınızdayım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Birinci sorumuz güzel bir iş ve enerji sorusu. Önce buradaki metni çok iyi anlıyor olmanızı bekliyoruz değerli öğrencilerim. Günlük hayatta kullandığınız iş kavramıyla fiziksel anlamda kullanılan iş kavramı aynı değildir. Bir cisme kuvvet uygulandığında cisim bu kuvvet doğrultusunda hareket ediyorsa uygulanan kuvvet ile fiziksel anlamda iş yapılmış olur. Uygulanan kuvvet ve bu kuvvetle alınan yol ne kadar fazlaysa yapılan iş o kadar büyüktür. Yani değerli öğrencilerimiz, işi bulabilmek için hatırlarsanız kuvvetle alınan yolun çarpılması gerektiğini unutmamanızı istiyoruz. Yani iş eşittir kuvvet çarpı yol formülüyle bulunuyordu. Bir sistem ne kadar iş yapıyorsa harcanan <laughs> enerji o kadar fazladır. Sürtünmeli yüzeylerde cismin kazandığı enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür. Duygu öğretmen fen bilimleri dersinde yukarıdaki bilgiyi hatırlattıktan sonra bir cismi sürtünmeli bir yüzeyde belli bir kuvvetle yatayda yol aldırmıştır ki görseli de burada değerli öğrencilerimiz. Her işlem öncesi ve sonrasında yüzeydeki sıcaklığı dijital termometre ile ölçmüştür. Duygu öğretmenin yapmış olduğu deney aşamalarına ait veri tablosu aşağıdaki gibi verilmiştir diyor. Tablomuza dikkat ettiğimizde birinci aşamada cisme uygulanan kuvvetin 2 Newton ve alınan yolun 3 metre olduğunu, cisim yüzeyindeki sıcaklık değişiminin 2 derece olduğunu göstermiş. Tablomuzda ikinci aşamada uygulanan kuvvetin 3 Newton olduğunu, alınan yolun 1 metre olduğunu ve cismin yüzeydeki sıcaklık değişiminin 1 derece olduğu gösterilmiş. Yine tablomuzda üçüncü aşamada uygulanan kuvvetin 3 Newton olduğu, alınan yolun 3 metre olduğu ve cisim ve yüzeyindeki sıcaklık değişiminin 3 derece olduğu verilmiş. Değerli öğrencilerim, buradaki işleri isterseniz karşılaştıralım. İşi W ile gösteriyorduk. Birinci aşamada yapılan işin kuvvet ve yolun çarpılması gerektiğini, yani 2 Newton'la 3 metrenin çarpılması gerektiğini, dolayısıyla işin 6 jül olduğunu biliyoruz.
İkinci aşamada yapılan işte ise yapılan kuvvetin, yani uygulanan kuvvetin 3 Newton olduğunu ve cismin 1 metre yol aldığından dolayı yapılan işin 3 joule olduğunu ve üçüncü aşamada yapılan işin ise uygulanan kuvvet olan 3 Newton'la alınan yol olan 3 metrenin çarpılması sonucunda yapılan işin 9 joule olduğunu bulduk. Bu verilere bağlı olarak yukarıdaki bilginin doğruluğunu test etmek isteyen Duygu öğretmen aşağıdaki hipotezleri yazarak öğrencilerine soruyor. Birinci hipotezde bir cisme uygulanan kuvvet ne kadar büyükse yapılan iş o kadar fazladır. İkinci hipotezde ise bir cisim kuvvet etkisinde ne kadar çok yol alırsa yapılan iş o kadar fazladır. Daha sonra 3 tane soru sorulmuş değerli öğrencilerim burada. Öğretmenin sorduğu sorulara öğrencilerin verdiği cevaplar tablodaki gibidir. Yani Elif, Umut, Eliz ve Ozan sorulan 3 tane soruya cevaplar vermiş. Buna göre hangi öğrenci bütün sorulara doğru cevap vermiştir diyor sorumuz. Güzel bir soru. Çok yeni nesil, gayet kaliteli bir soru. Şimdi birinci sorumuzu okuyalım. Birinci sorumuzda birinci hipotezin doğrulanması için hangi deney aşamaları karşılaştırılmalıdır diyor. Birinci hipotezimizde bir cisme uygulanan kuvvet ne kadar büyükse yapılan iş o kadar fazladır diyor. Yani kuvvetlerin değişmesi, yolların aynı olmuş olması beklenir. Değerli öğrencilerim, dikkat ederseniz bunu aşamalardan birinci, ikinci, üçüncü aşamalardan hangisinde tespit edebiliriz? Bence değerli öğrencilerim, birinci hipotezimiz olan bir cisme uygulanan kuvvet ne kadar büyürse yapılan iş o kadar fazladır hipotezini bence 1 ve 3. aşamalarda test ederiz. Çünkü birinci aşamada da alınan yol 3 metre, üçüncü aşamada da alınan yol 3 metre, birinci aşamada uygulanan kuvvet 2 Newton ama üçüncü aşamada uygulanan kuvvet 3 Newton olduğu için birinci sorunun cevabını 1 ve 3. aşamalarda bulabiliriz diyebiliriz. Dolayısıyla birinci soruya Elif doğru cevap vermiş 1 ve 3 diyerek, Umut 2 ve 3 diyerek yanlış cevap vermiş, Eliz 2 ve 3 diyerek yanlış cevap vermiş. Dolayısıyla Ozan 1 ve 3 diyerek de doğru cevap vermiştir. Şimdi sıradaki ikinci sorumuzu okuyalım. İkinci hipotezin doğrulanması için hangi deney aşamaları karşılaştırılmalıdır? İkinci hipotezimizde ise bir cismin kuvvet etkisinde ne kadar çok yol alırsa yapılan iş o kadar fazladır diyor. Dolayısıyla ikinci hipotezde de değerli öğrencilerim kuvvetlerin aynı olması, yolların farklı olması lazım. Bence bunu ikinci ve üçüncü aşamada bulmak mümkün. İkinci aşamada kuvvet 3 Newton, üçüncü aşamada kuvvet 3 Newton ama ikinci aşamada uygulanan, alınan yol 1 metre, üçüncü aşamada alınan yol 3 metre olduğu için ikinci hipotezin doğrulanması için hangi deney aşamaları karşılaştırılmalıdır sorusunun cevabı bence ikinci ve üçüncü aşama olmalıdır.
Elif ikinci ve üçüncü aşama demiş. Zaten Umut ve Eliz birinci soruya doğru cevap vererek bütün sorulara doğru cevap vermiştir sorusunun doğru cevabı zaten C şıkkı Umut ve B şıkkı Eliz olamayacaktır. Evet, zaten bunlar yanlış söylemiş. Ozan da 2 ve 3 diyerek doğru söylemiş. O zaman cevabımız Ozan ya da Elif olacak. Buna da son sorumuz, üçüncü sorumuzda karar vermiş olacağız. Üçüncü sorumuzda değerli öğrencilerim, veri tablosuna bakıldığında hangi deney aşamasında yapılan iş en küçüktür diyor. Dikkat ederseniz size sağ tarafta birinci işin 6 jül, ikinci işin değerli öğrencilerimiz 3 jül ve yine üçüncü işin 9 jül olduğunu vermiştik. Dolayısıyla en küçük iş, dikkat ederseniz ikinci aşamada gerçekleştirilen iştir. Çünkü 3 jül bulduk. Dolayısıyla hemen bakıyorum, Elif üçüncü soruya üçüncü aşama diyerek yanlış cevap vermiştir. Dolayısıyla Elif de bütün sorulara doğru cevap verememiştir. Ama Ozan ikinci aşama diyerek soruya doğru cevap vermiştir. Dolayısıyla bütün sorulara doğru cevap veren öğrencimiz A şıkkındaki Ozan olmuştur. Değerli öğrencilerim, burada özellikle hipotezler ve sorular ile ilgili bağıntılı sorularda hipotezleri çok anlamanız, bağımsız değişken, bağımlı değişken ve sabit tutulan değişken mantıklarını çok iyi kavramış olmanız beklenir. Dolayısıyla bu güzel ve kaliteli sorumuzun doğru cevabı Ozan ile Adana'nın A şıkkı olmaktadır. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve ikinci sorumuzda şekildeki kaplarda bazı karışım örnekleri verilmiştir. Birinci kapta zeytinyağı ve su, ikinci kapta alkollü su, üçüncü kapta tuzlu su karışımları verilmiş. Bu karışımları ayırmada kullanılacak yöntemler ve özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Değerli öğrencilerimiz, zeytinyağlı su biliyorsunuz yoğunlukları farklı olduğu için yoğunluğu büyük olan suyun dipte toplandığı, yoğunluğu daha küçük olan zeytinyağının ise daha üstte toplanması gerektiğini biliriz. Dolayısıyla zeytinyağlı su yoğunluk farkından dolayı ayırma hunisi ile ayrılacaktır. A şıkkında yoğunluk farkı ayırma hunisi, evet doğru. B şıkkında kaynama noktası farklı olduğu için damıtma denmiş, B şıkkını elemiş olduk çünkü yanlış oldu. C şıkkı ayırma hunisi ama kaynama noktası farklı demiş. Evet, ayırma hunisi doğru ama ayırma hunisinin kullanılma nedeni kaynama noktası farklı olması değil, yoğunlukları farklı olmasından dolayıdır. Bu yüzden C şıkkını da elemek zorundayız. D şıkkında yüzdürme ve yoğunluk farkı demiş. Evet, yoğunluk farkı doğru ama yüzdürme yanlış, yoğunluk farkı ayırma hunisinde karşımıza çıkar. Dolayısıyla D şıkkını da elemiş olduk ve sorumuzun doğru cevabı Adana'nın A'sı olarak karşımızda beklemekte. Alkollü suyu ise değerli öğrencilerimiz kaynama noktası farklı olduğu için ayrımsal damıtma ile ayırırız.
Tuzlu su ise katı haldeki tuzun sıvı haldeki su içerisinde yine buharlaştırılması ile ayırmak mümkündür. Dolayısıyla değerli öğrencilerimiz sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Gelsin sıradaki üçüncü sorumuz diyoruz. Üçüncü sorumuzda birinci kapta 20 santigrat derece sıcaklığında 10 gram küp şeker 200 mililitre saf su içine atılacak. İkinci düzenekte 20 santigrat derecelik 200 mililitre saf su içerisine 10 gram toz şeker atılacak. Ve üçüncü görselde ise 10 santigrat derecelik 200 mililitre saf su içerisine 10 gram küp şeker atılıp karıştırılacak. Karıştırıcıya çok dikkat edelim değerli öğrencilerim. Ahmet görseldeki deney düzeneklerini kuruyor. Ahmet bu düzeneklerden faydalanarak çözünme hızına etki eden hangi faktörü test edebilir diyor. Çözünme hızına etki eden faktörler. A şıkkında karıştırıcı etkisi. Bunu bence test etmesi mümkün değildir. Karıştırıcının test edilebilmesi için 10 gram küp şeker, 200 mililitre saf su ve 10 santigrat derecelik başka bir kap olmalı. O kapta da karıştırıcı olmamalı. Dolayısıyla bu sayede karıştırıcının etkisi fark edilebilirdi. Halbuki böyle bir görüntü ve görsel olmadığından dolayı değerli öğrencilerimiz karıştırıcının etkisini burada gözlemlemek mümkün olmayacaktır. B şıkkında çözücü cinsi, bence bu da mümkün olmaz. Çünkü tamamında çözücüler su, su ve su olduğu için. Sıcaklık etkisi yine burada çözünme hızına etki eden bir faktör olarak karşımıza çıkamaz. Neden? Değerli öğrencilerimiz mesela 200 mililitre saf su burada var. 200 mililitre saf su burada var. Birisinde sıcaklık 20 derece, birisinde sıcaklık 10 derece ama dikkat edersek birisi 10 gram toz şekerken birisi 10 gram küp şeker, yani tanecik boyutu değişmiş ve karıştırıcı birinde var birinde yok. Dolayısıyla sıcaklık etkisi de ölçülemez. Sorunun doğru cevabı Denizli'nin D'sidir. Tanecik boyutu olacaktır. Peki tanecik boyutunu hangi görsellerde incelemek mümkündür? Bence birinci ve ikinci görsellerde incelemek mümkündür. Birinci görselde ve ikinci görselde sıcaklıklar 20'şer derece ile aynı. Birinci görsel ve ikinci görselde 200 mililitre saf su ile çözücünün cinsi ve miktarı aynı. Ama birinci görselde 10 gram küp şeker kullanılırken ikinci görselde 10 gram toz şeker kullanılmış ve çözünen maddenin tanecik boyutu değiştirildiği için D şıkkında tanecik boyutunu test etmek mümkündür. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D şıkkı olmuştur.
Gelsin sıradaki dördüncü sorumuz diyoruz. Değerli öğrencilerimiz, dördüncü sorumuzda nötr halde elektron dağılımı 2, 8, 3 olan elementin sembolü nedir? 2, 8 ve 3'ü topladığımızda değerli öğrencilerim biz bu sayıyı 13 bulmaktayız. Proton sayısı 13 olan element alüminyum elementidir. Aynı zamanda nötr olduğu için 13 tane protonun yanında 13 tane elektron olmuş ve 2, 8, 3 diye dağıtılmıştır. Dolayısıyla 13 numaralı alüminyum dikkatli bir şekilde incelediğimizde C seçeneğinde karşımıza çıkmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı C'dir. A şıkkında 11 tane nötr halde 11 tane elektronu olan sodyum. B şıkkında nötr halde 12 tane elektron sayısı olan magnezyum. D şıkkında 14 tane elektronu olan silisyum karşımızdadır. Ama 2, 8, 3, 13'e karşılık geldiği için 13 numaralı alüminyum sorunun doğru cevabı C seçeneği olmaktadır. Gelsin sıradaki 5. sorumuz diyoruz değerli öğrencilerim. Aşağıdaki şekilde A, B, C ve D ve E kapları, özdeş tabakları raflara yerleştirilmiştir. Evet, raf düzeni verilmiş. En aşağıda E, en üstte ise A ve B var değerli öğrencilerim. Buna göre tabakların çekim potansiyel enerjileri arasındaki ilişki aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Biliyorsunuz çekim potansiyel enerjisi bir cismin kütlesine, yer çekimi sabitine ve yüksekliğine bağlıdır. Değerli öğrencilerimiz, burada dikkat ederseniz zaten özdeş tabaklar dediği için kütlenin herhangi bir önemi yoktur. Dünyanın aynı yerinde yapıldığı için yer çekiminin de bir önemi yoktur. Burada önemli olan yerden olan mesafe, yani yüksekliktir. Dolayısıyla burada çekim potansiyel enerjisi en büyük olan aslında en yüksekte bulunan yere en yüksek, en uzak mesafedeki A ve B tabaklarının çekim potansiyel enerjisi eşittir birbirlerine ve bunlar en büyüktür. Daha sonra C tabağı, daha sonra D tabağı ve çekim potansiyel enerjisi en küçük olan da E tabağı olacaktır. Dikkatli bir şekilde bunu şıklarımızdan arayacağız. A ve B'nin çekim potansiyel enerjisi eşittir. Zaten A şıkkında A C'ye eşittir dediği için eledik. B şıkkında A C'ye eşittir dediği için eledik. C şıkkında A'nın B'ye eşit olduğunu söylüyor. Kontrol edelim. O C'den büyüktür. Evet. O D'den büyüktür. O da E'den büyüktür. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olmaktadır. Peki Denizli şıkkı neden yanlış? A, B, C'nin üçünün birbirine eşit olduğunu söylüyor. Halbuki A, B'ye eşittir değerli öğrencilerim. Şuraya dikkat ederseniz A, B'ye eşittir. Onların çekim potansiyel enerjisi C'den büyük olacaktır. Dolayısıyla bu yüzden D şıkkında elemiş olduk. Bu güzel sorumuzun cevabı Ceyhan'ın C'si olmuştur.
Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve 6. sorudayız değerli öğrencilerim. Öğretmenin bir sorusu var, tahtaya yazılmış. Aşağıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri atomu oluşturan taneciklerin en az ikisi için ortaktır diyor ve 4 tane yargı verilmiş dikkat ederseniz. Fen bilimleri dersinde Zeliha öğretmen atomun yapısı ve temel parçacıklarının özellikleriyle ilgili olarak tahtadaki soruyu öğrencilerine sormuştur. Buna göre Zeliha öğretmenin sorduğu sorunun cevabı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Değerli öğrencilerim, 1 numara pozitif yüke sahip olma protona ait bir özelliktir. Dolayısıyla en az ikisi için ortak diyemeyiz birinci yargıya. İkinci yargı çekirdekte bulunma. Evet, çekirdekte bulunma hem proton ve nötrona ait bir özellik olduğu için ikisine ait bir özellik oldu. Üçüncü yargı hareketli olma. Hareketli olma elektrondur sadece eksi yüklü. Bu da sadece birisine aittir. Atom kütlesini oluşturma yine çekirdekte bulunan hem protona hem de nötrona ait bir özellik olduğu için bu da ikisine ait bir ortak özellik. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 2 ve 4 numara olacaktır. 2 ve 4 numarayı şıklardan dikkatli bir şekilde baktığımızda Adana'nın A şıkkında görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmaktadır. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz değerli öğrencilerimiz. 7. sorudayız. Aşağıda bir atomun yapısı gösterilmektedir. Değerli öğrencilerim, atomun çekirdeğinde bulunan artı yüklü tanecikler proton olduğu için protonun sayısı burada 5'tir. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Artı yükün yanındaki yüksüz tanecikler nötron olduğu için onların sayısı yeşillerle gösterilmiş. Dikkat bakarsanız 4 tane. Ve katmanlarda gezen, dolanan elektronların sayısı ise 1, 2, 3, 4, yine 5 tanedir değerli öğrencilerim. Yine yargılar var, 5 tane yargı var. Buna göre yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangilerinin yanlış olduğunu soruyor. Birinci yargımızda elektron sayısı proton sayısına eşittir diyor. Bence bu doğru bir yargı. Neden? Çünkü dikkatli bir şekilde baktığınızda elektron sayısının 5 olduğunu, proton sayısının da 5 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla birinci yargımız doğrudur. Dikkatli bir şekilde baktığınızda D şıkkında birinci yargıyı yanlış kabul ettiği için biz de D şıkkını yanlış kabul etmek zorundayız. İkinci yargıda 5 tane nötronu vardır ifadesi yanlış bir ifade. Çünkü değerli öğrencilerim dikkat ederseniz buradan ok işaretiyle gösteriyorum size. Nötronun sayısı 4 tane olacaktır. Halbuki ikinci yargıda 5 demiştir. Üçüncü yargı nötron sayısı proton sayısından azdır diyor değerli öğrencilerim. Evet, bence bu yargı yine doğru bir yargıdır. Çünkü nötron sayısı 4'tür, proton sayısı 5'tir. Nötron sayısı proton sayısından azdır yargısı doğru bir yargıdır. Dördüncü yargı 4 tane elektronu vardır diyor. Halbuki elektron sayısı 5 olacak. Dolayısıyla dördüncü yargımız da yanlıştır. Beşinci yargımız elektron içeren 3 tane katman vardır. 2 tane katman vardır değerli öğrencilerim. Burası birinci katman, Aşağıdaki katman ise ikinci katmandır. Dolayısıyla elektron içeren 3 tane katman vardır ifadesi ve yargısı da yanlış olacağı için yanlış olanları soruyor. Yanlış olanlar 2, 4, 5 numara olacak. Evet, 2, 4 ve 5 numaranın dikkatli bir şekilde baktığınızda C seçeneğinde olduğunu görüyorsunuz. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'ın C'si olmuştur. Evet, gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve 8. sorudayız değerli öğrencilerim. 8. sorumuz güzel bir mayoz bölünme sorusu. Dikkat ederseniz burada mayoz 1'in aşamalarını vermiş. Mayoz 1'de hatırlarsanız başlangıçta 2N kromozoma sahip ana hücreden mayoz 1 sonucunda N kromozomlu 2 tane yavru dünyaya geliyordu, meydana geliyordu. Daha sonra mayoz 2 aşaması aynı zamanda mitoza eşit olacağından dolayı artık N kromozomlu bu yapılar yine kendisine benzeyen N kromozomlu yavrular meydana getirecekti. Dolayısıyla N kromozomlu 4 tane yavru meydana gelmiş olacaktı. Mayoz bölünme tamamlandığında ana hücreyle kalıtsal özellikleri bakımından birbirine benzemeyen, kardeşlerin de kalıtsal özellikleri birbirinden farklı olmak koşuluyla kromozom sayısı yarıya inmek üzere 4 tane yavru hücre meydana geliyordu. Görselle ilgili olarak öğretmen Buse ve Can'dan mayoz 1 ve mayoz 2'deki benzerlik ve farklılıklarla ilgili poster hazırlamasını istiyor. Buse posterlerle ilgili 2, 4, 6 nolu görselleri seçtiğinde Can posterinde hangi görsellere yer vermelidir diyor. Şimdi Buse 2, 2, 4 ve 6 numarayı seçmiş. Bakın Buse'nin seçtiklerine bakıyorum. 2 numara, 4 numara ve 6 numarayı seçmiş. Yani burada mayoz 1'de biliyorsunuz mayoz 1'i mayoz 2'den ayıran en temel özellik parça değişiminin görülmesiydi. Dolayısıyla burada bir homolog kromozom meselesi vardı. Mayoz bölünmeyi mitoz bölünmeden ayıran özellik homolog kromozomken mitoz bölünmede kardeş kromatitler görülürdü. Dolayısıyla Buse ve Can'dan mayoz 1 ve mayoz 2'deki benzerlik ve farklılıklarla ilgili poster hazırlamasını istemiş. Buse 2, 4, 6 numarayı seçmişse mayoz 1'in mayoz 2'den farklarını seçmiş. Öyleyse Can mayoz 1 ve mayoz 2'nin benzerliklerini seçmelidir. İşte mayoz 1 ve mayoz 2'deki benzerlikleri de maviyle gösterelim. 5 numaradır ve bence 10 numaradır değerli öğrencilerim. Çünkü burada dikkat ederseniz sanki bir boğumlanma olayıyla bir tane yapıdan iki tane yapının meydana gelmesi meselesi anlatılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla 5 ve 10. yargıların olduğu, 5 ve 10. görsel ve resimlerin olduğu Bursa cevabı sorunun doğru cevabı olmaktadır değerli öğrencilerim.
Gelsin sıradaki 9. sorumuz diyoruz değerli öğrencilerim. İş yapabilme yeteneği olarak tanımlanan enerji potansiyel ve kinetik enerji olmak üzere ikiye ayrılır. Potansiyel enerji cisimlerin yerden yüksekliğine ve kütlesine bağlı iken kinetik enerji cisimlerin hızları ve kütlesine bağlıdır. KLM araçlarının kütleleri ve değerli öğrencilerim hızları verilmiş bize. Buna göre aşağıda kütleleri ve hızları verilen araçların kinetik enerjilerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Dikkatli bir şekilde baktığımızda siz kütle ve süratin çarpımından da bulabilirsiniz. Ya da kinetik enerjinin formülü vardı. Kinetik enerjiyi etkileyen faktörlerden bir tanesi kütledir. Kinetik enerjiyi etkileyen faktörlerden bir tanesi de hızdır. Dolayısıyla K aracının 1200 kilogram ve 50 kilometre bölü saat bunları çarptığınızda sonuç olarak 12 kere 5'i çarpıyorum, önce 60 oldu. Daha sonra 3 tane 0 ilave ettiğimde 60.000 joule oldu. L aracının kütlesi ve süratini yani hızını çarptığımda 6 ile 15'i çarptığımda 90, şu 9'u güzel yazalım, 90. Daha sonra 3 tane sıfırı ilave ettiğimde 90.000 joule oldu. M aracındaki 8.000 kilogram ve 8 kilometre bölü saat çarpıldığında 8 ile 8'i çarptım 64. 3 tane sıfırı ilave ettim 64.000 joule oldu. Dikkatli bir şekilde baktığınızda değerli öğrencilerim L'nin kinetik enerjisi 90.000 joule en fazla, daha sonra 64.000 joule M ve en küçük kinetik enerji de 60.000 joule de K olmuş oldu. Dolayısıyla biz şıklardan L büyüktür, M büyüktür, K'yı dikkatli bir şekilde baktığınızda C seçeneğinde görmemiz mümkün. Dolayısıyla kinetik enerjinin cismin kütlesi ve hızıyla alakalı olduğunu bu sayıları çarparak da bulabilirsiniz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmuştur. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve 10. sorumuzdayız. Yukarıdaki öncüllerde belirtilen atom modellerini öneren bilim insanları aşağıdakilerden hangisidir? Birinci yargıda atomun içinde artı ve eksi yükler bulunuyorsa bunlar üzümlü kek içindeki üzümler gibidir diyerek üzümlü kek modeli biliyorsunuz Thomson'ın atom görüşüydü. Dolayısıyla birinci yargı Thomson olacak. A şıkkında birinci yargıya Rutherford diyerek yanlış yapılmış A'yı elemiş oldum. B şıkkında Thomson denilmiş, evet doğru. C şıkkında Thomson denilmiş, doğru. D şıkkında da Dalton denildiği için onu da elemek zorundayım.
İkinci bilimsel görüşe dikkatli bir şekilde okuduğumuzda elektronlar çekirdeğin çevresinde belirli uzaklıktaki katmanlarda dolanırlar. Bu cümleyi değerli öğrencilerimiz Bohr atom modeli olarak hatırlarız. Dolayısıyla B şıkkında Bohr denmiş doğru ama C şıkkında Dalton dendiği için C şıkkını da elemiş olduk. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun cevabı Bursa'nın B şıkkı oldu. Üçüncü yargı ise elektron bulutu elektronların bulunma olasılıklarının en fazla olduğu bölgeyi göstermektedir. Bu da değerli öğrencilerim dikkatli bir şekilde düşündüğünüzde modern atom teorisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla üçüncü ifadenin de B şıkkında modern atom teorisi olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun cevabı Bursa'nın B şıkkı olmaktadır. Gelsin sıradaki 11. ve son sorumuz diyoruz değerli öğrencilerim. Hangi seçenekteki elementin kullanım alanı hatalı olarak verilmiştir diyor. Aşağıda günlük hayatta kullanılan bazı element ve kullanım alanları verilmiştir. A şıkkında çinko elementi otomotiv, elektrik ve donanım endüstrilerinde kullanılan döküm kalıplarının yapımında kullanılır ifadesi doğru bir ifade. B şıkkı iyot ses yalıtımında ve radyasyon kalkanı olarak kullanılır ifadesi bence yanlış bir ifade. C şıkkı altın kuyumculukta, dekorasyonda ve diş hekimliğinde kullanılır ifadesi doğru. Ve D şıkkında civa, termometre, barometre ve benzeri aletlerin yapımında kullanılır ifadesi doğrudur. Dolayısıyla element ve elementlerin özellikleriyle ilgili güzel bir soru olmuş. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmaktadır. Evet değerli 7. sınıf öğrencilerimiz, inşallah çözdüğümüz soruları beğendiğinizi düşünüyorum. Hem bursluluk sınavına hazırlık yapmak hem de 7. sınıf konularını genel bir tekrar etmek için güzel bir video hazırladığımı düşünüyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalını çevrenizdeki arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olmayı ve size yeni gelecek video bildirimleri için zil kısmını tümü kısmına getirmeyi unutmayınız. Tekrar yeni bir konu anlatım ve soru çözüm videosunda yeniden karşılaşmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum değerli öğrencilerim. Hoşça kalın.